I'm white.
I'm black. I'm yellow. I'm red.
I'm gay.
Ben ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Evet, ruhsal dengesi bozuk olan bir insanım. Ama yaptıklarımdan zevk alıyorum.
Sıçırtmıyor musunuz gerçekten şurada?
Sen niye böyle sandın orospu? Utanmadan konuşuyor bir de ya.
Hadi.
Ha? Aa burada kanka ses duydum. Hepsini ben mi vuracağım kanka, yeter artık. Ölmeyin artık ya.
Geri zekalı, yardım etsene adama.
Biri arka biri ön gelmiş.
Ne ne şimdi zaman yok, oyna.
<laughs> Zaman yok, oyna.
Oyna haydi. Bak diyorum ki oyna orospu çocuklar, bak şuraya smoke.
Ne kadar ayıp.
Mal oğlum mal. Sağ mı şuraya mı atıyorsun? Ben sayda gizli adam çıkamıyor.
Abi Reyna yüz bir sus sikerim ben.
Oğlum bir kes. Smoke almam.
Lan kes amını sikerim sen aptal.
Abi ben seni bekliyorum azıcık ha.
Al elini. Aptal hiç çeksen adam sana vurmasın mermi. Tek mermi ya.
Sus artık orospu.
Üstüne mi sokacaksın o bedava?
Oğlum bir sus.
Biz sikişe uçar.
Ben daha ne yapayım beyler ya? Azıcık da götüm kalktı, çaktırmayın.
Üç smoke kalması yeteri, tek bir smoke kalmış biri.
Lan yarram param var. Par Amına
Yarram al para var, bin beş yüz param var.
A para anayın amına girsin.
Ama şimdi mesela
Hem bana destek olmak için hem de güvenilir Valorant puanları almak için oyun pazarı nokta com'dan benim referans linkim ile alışveriş yapabilirsiniz. oyun pazarı nokta com'a kayıt olan iki kişiye iki yüz T L değerinde istediği oyuna ait app'in, diğer iki kişiye de istediği bir Steam oyunu vereceğiz. Şu an ekranda görmüş olduğunuz isimler ise önceki çekilişin kazananları. Ödüller için Discord'dan adminlere ulaş. Gelin sayı sokayım ağlamayın, gelin sayı sokayım ağlamayın, sayı sokayım, gelin gelin gelin.
Bloklanma.
Bloklanmıyorum ya, niye kızıyorsun? Sarsın hepsini, çık vur çık vur. Ya kolunu sikeyim senin ben. Orospu oğlu orospu senin ben kolunu sikeyim. Kolunu sikeyim orospu, böyle öyle adam sarsılmış duramıyorum.
Sen ne yapıyorsun Reyna orospu çocuğu shift basıyor. Bir çatışma adamın infosunu shift oynuyor hala.
Abi, abi, abi biz de Abi biz de Kürtüz. Biz de Kürtüz abi.
Dur dur. Çaktırma.
Mal.
Yürü koş. Kürdo. Koş. Koş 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 koş.
Nasıl koşuyorlar lan? Ne ona bakıyor? Sanki eşek varmış gibi koşmuyor mu?
Bekleyin satmam atayım.
Hadi hadi hadi.
Ya beynini siktimin orospu çocuğu Phoenix'i. Bak sayda alman adam tek başına orada.
Bana ne amına koyayım?
Geri zekalı. Mitte ne var? Yarrak mı varmış? Mal bileyim. Sen de adamı çağır geri zekalı.
Adamın yeri tam belli.
Bu çocuk manyak amına koyayım.
Adamın üstüne koşuyor vuramıyor.
Hızlı hızlı.
Oğlum birim sonunda Kürt amına
Adam-
Al onun cevabını ver şimdi.
Oğlum birim son senden Kürt lan.
Ya ne giriyoruz ama.
beş tane beş beş Kürt aynı oyuna gelirse.
Siz bence
Ya ne yapıyor ya? Sektir geç.
Çaydaşsana. Beklemeye mi geldin buraya?
Oynasınlar yarraklar.
Yaraklar mı? Onlar yarak değil ki onlar ama. Kanka altına E alsam anama sorar mısın benim sor? Ha?
Adam City'de.
Evet.
Kanka o Molly niye öyle? Ulti aşağı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben ulti açtım geri sekil.
Ultinin güzelliği.
Hayır!
Güzelliği.
Mala! Bizimkinde line up var. Dayanın birazcık.
Hadi hadi hadi.
İyi misin dayı?
Bu ne lan öyle? Burayım nasıl ölmedin amına?
Hepsi üstüne gelecek kaç.
Ben yoruldum hayat gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşe. Pikle artık amına koyayım seni la. Ah!
Bir daha denemiyor değil mi? İkinci şans.
Oğlum Neon'un kurduğu cümleye baksanıza be. Operatörün mal kullanma. Kanka ne kadar iyiyim ya. Onun çok low bu arada. Ace alın bakayım bana.
Bu adam ace geliyor.
Oh my god, Ace'imi çaldın adamı. Ace'imi çaldın. Fuck you man. Fuck your dick man. Fuck your dick man.
Bak bak mantarı izle.
Oğlum ne kadar iyiydim lan.
Haritadan izledim azgın herif seni.
Evet azgınım, hadi gel. Adam rankımı soruyor, demek ki çok iyi bir oyuncu.
Gold de gold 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 gold.
Ama inanmaz ki, bence gerçekçi bir şey yazmalıydım. Mesela Radiant gibi. Ben geliyorum, kollayın götünüzü beyler. Lan burada mıydınız? Selam Seç, ne haber? Selam Neon, ne haber?
Salak salak tüketiyor. Kanka bir silah dropla ya.
Gel, mis gibi silah.
Kanka ben bunu kullanamıyorum. Sat onu.
Oğlum o oynanır.
Oğlum onun böyle çok komik gözüküyor.
İyi asist kasıyorum ha. <laughs> Sen de Odin'le iyi sikiyorsun ha. Alsana bir elini, elini alsana bir. <laughs> Bu kaç yaşında amına koyayım. Çok komik görünüyor.
Memo niye Odin oynuyorsun kanka? Derecesi de bile Odin mi oynuyor?
Ya sana ne? Adam sevmiş skin'i mi?
Abi ne Allah çarpsın orospu çocuğun ki o niyetle söylemedim. Şuraya mermi işler mi Birken? Tam burası. Bana bak. <laughs> O ses ne amına?
Atılıyor oğlum Ali.
Yok ya. Oyun oynuyorum.
Ama işte hangi oyunu oynuyorsun?
Hot Lava parkur oyunu.
Hot sikiş.
Hot hentai poster. Hentai yapbozu.
Oğlum yapboz olsa iki dakikada çözer amına.
<laughs> Ali Caner geldiğinde hentai sohbeti açılıyor ama adam pişman oldu oğlum hentai oynadığına. Atayım mı kör?
Ya senin geçmişini
Ben de al.
Geçmişine.
Paşam merhabalar. Aa siktir.
Big Boot.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Çok komik bir oyun. O siktir Marshall skin'ine bak, jet jet jet. Çok iyi değil mi oğlum? Öleceksin yaram, öleceksin, dikkat et. Hadi onu bıçaklayalım.
Abi
Oo, sen şerif mi aldın? Sen öko musun sen? Sen öko mu kaldın? Sen T P atmıyor mu çalışırken öldün? Oy. Aa, ses site'da can bas duydunuz mu? Oğlum can basınca sesi geliyor mu? Oh my god, oh my god, oh my god. Sakso ister misin? Lok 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 lok. <laughs> Beyler benim ses gelmiyor mu ya?
Geliyor geliyor.
Geliyor şimdi. Niye ben de konuşmuyordunuz lobideyken? Hı? Cevap verin bakalım.
Bilgisayar başındaydın kanka, var mı başka sorun?
Peki neyin başındaydın benim kerim? Çok tilt bir ses tonu değil mi ya? Yalçın sırtında çekirge var. Oh.
Sat ya.
Bacağı boğazında kaldı beyler.